Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte kendi takım, kendi devletinin ligini işgal etmiş ve sürekli üst üste şampiyon olan takımları listeye aldık. Önce Bundesliga, Bayern Münih. Bundesliga'nın aslında sadece iki tane devi vardır. Onlardan birisi Bayern Münih, diğeri ise Borussia Dortmund'dur ve dünyada popüler takımlardır. Bunlar her sene Şampiyonlar Ligi'ne gidebilmektedir. Eğer bu takımlar olmasaydı Bundesliga günümüz Süper Lig gibi sıkıcı bir lig olurdu. Zaten Bundesliga'yı da iyileştiren bunlar ve Bundesliga'nın tek derbi maçı ise bunların arasındaki maçtır. Yani bir sezonda yalnız iki derbi maçı görebiliyorlar. Daha doğrusu Bundesliga'da görebiliyoruz. Ve nadiren gerçekleştiği için ve tek derbi olduğundan kıymetleri bilmek lazım. Ancak bu iki takımlar arasında ancak bu iki takım arasından en iyisi Bayern Münih. Büyük bir farkla. Ve Borussia Dortmund'u içeride dışarıda yenilmeyen, içeride dışarıda sekiz maçtır yenilmeyen bir takımdır. Ancak Bayern Münih aslında parayla sonradan toparlanan takımlardan birisidir. Önceki senelerde, yani yirminci yüzyıllarda orta denilecek takımdı. Yani ortanın iyi tarafıyla arasında kalan dediğimiz yer işte. Yani oyunu ortayla en iyisi denilen kısmın ortasındadır. Yani siz az çok anlamışsınızdır. Ancak Bundesliga'nın ilk zamanlarında genelde Köln ve Schalke sıfır dört gibi takımlar şampiyon oluyordu. Köln ise Bundesliga'nın ilk şampiyon olan takımıdır. Geçelim sonraki takıma. Lig bir Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain de tıpkı Bayern Münih gibi önce Lig birde şampiyon ol- olamayan ancak daha sonrasında sürekli üst üste şampiyon olan takımdır. Ve üç yıldır devam eden şampiyonluk serisi Paris Saint-Germain'i rakipsiz bıraktı. Ancak iki bin yirmi bir yılında Lille şampiyon olarak bu hasreti artık bitirdi. Ve hem kendi şampiyonluk hasretlerini bitirdi hem de Paris'in şampiyonluk serisini bitirerek tarih yazmayı ve Şampiyonlar Ligi'ne gitmeyi başardı. Ancak Şampiyonlar Ligi şampiyon olamadılar. Aslında Lille bir de heyecansız bir lig. Sürekli Paris Saint-Germain şampiyon oluyor. Ve Lille birin tek yıldızı Paris Saint-Germain'dir. Ve üstünde yıldızı olan tek takımdır. En çok şampiyonluğu ve yıldızı farklı me- pardon, Paris Saint-Germain. Marsilya'nın üstündeki yıldız Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunu temsil eder.
beşten fazla şampiyonluğunu değil. Ancak Lig birin tek derbisi ise Paris Saint-Germain ve Olympique Marsilya'dır. Bu iki takım dışında Lig birin her ne kadar bu takımlar arasında maç derbi maçı olmasa da bu iki en köklü takım dışarısında Lille, Olympique Lyon ve A S Monaco vardır. Ve bunlar da çok güçlü bir takımdır. Ancak söylediğim gibi Paris Saint-Germain'in gücü çok fazladır. Yani anladınız işte. Premier Lig, Manchester City. Manchester City iki sezon üst üste şampiyon olmuştur. Yani bu iki sene üst üste şampiyon olmak demek. Gerek kadro, gerek puan durumu, gerek oynanış, gerek teknik direktör ve başkan. Gerçekten Premier Lig'in işgali bu kadar da yeter. Ancak Premier, Premier Lig iki devir görmüştür. O ilk devir Manchester United devri ve şimdiki devir, yani son devir Manchester City devri. Manchester City çok çok güçlü olduğunu söylemiştim. Ancak United da bir zamanlar çok güçlüydü ve Premier Lig'i işgal etmişti. Ancak Arap'ın satın almasıyla zengin Arap'ın Manchester City Manchester United'dan şampiyonluk bakımından daha çok olmaya yaklaştı. Ve gerçekten güçleniyorlar. Sadece bu iki köklü takım değil, bir de Premier Lig'in bu takımlar arasındaki maçlarda derbi olan Liverpool, Chelsea ve son olarak Arsenal. Manchester City, United, Liverpool, Chelsea ve Arsenal maçları, maçları derbi maçlarıdır. Ve en çok derbi olan ligdir. Premier Lig'de neredeyse bunlar dışında hepsi iyi oynamakta. Ve hepsi iyi kulüp. Hepsi tecrübeli fakat bu beş kulüp kadar değiller. La Liga, Real Madrid. Real Madrid bin dokuz yüz iki yılında İspanya'da Madrid'de kurulan ve kendilerine kral denilen bir köklü takımdır. Dünyanın en iyi birinci takımı seçiliyorlar ve her sene böyle. Öyle ki kendilerine Avrupa Fatihi denen ama Avrupa Fatihi olmayan Galatasaray'a altı çakmıştır. Böylece Galatasaraylılar susmuştur. Ancak hala üç iki ile övünüyorlar. Ancak altı birlik skorla Ali Sami Yen Stadı'nda, Nef Stadyumunda Real Madrid Galatasaray'ı o statta yenmiştir. Hem de deplasmanda. Real Madrid'e bakarsak iki bin yirmi yirmi bir sezonu şampiyonu aslında Atletico de Madrid. Ancak bir genelinde hem Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu hem de La Liga şampiyonluğu en çok fazla kulüptür Real Madrid. Real Madrid dışında Barcelona, Sevilla, Atletico de Madrid ve Athletic Bilbao vardır. Ve Real Sociedad'da tamamen sayalım. Bir de Real Betis var. Ancak Real Betis o da iyi ya, onu da sayalım. Ancak La Liga'da neredeyse, neredeyse bütün takımlar iyi. O yüzden ve Real Madrid dışındaki ve maçlara derbi olan Atletico de Madrid, Athletic Kulüp Bilbao ve Barcelona'dır. Ancak başarılarını toplamaya kalksak Real Madrid'in başarısını geçemez. Real Madrid'i aşağılayabilecek ve Real Madrid'le dalga geçebilecek, ona karşı koyabilecek La Liga'da tek takım Barcelona. Kupada gerideler ancak Barcelona Real Madrid ya da bir deyişle El Gran Clasico derbisi arasındaki en farklı galibiyet Barcelona'dadır. Barcelona Real Madrid'i on, on bir sıfır yenerek El Gran Clasico'nun şu an bile en farklı galibiyetine sahiptir bu derbinin. Real Madrid'in Barcelona'yı en farklı yendiği skor on bire birdir. Ancak Barcelona on bire sıfır yendiği için ve Real Madrid o maçta gol atamadığı için Real Madrid'in en farklı galibiyetinde Barcelona bir tane gol attığı için en farklı galibiyet Barcelona'dadır. İrlanda Lig Shamrock. Shamrock Rovers İrlanda Lig'in en köklü, en başarılı ve en çok şampiyon olan takımıdır. Ancak ona rakip olabilecek ve İrlanda Lig'in tek derbi maçı takımı Dundalk'tır. Shamrock Rovers ve Dundalk Futbol Kulübü İrlanda Lig'in tek derbisi. Futbola fazla önem verilmediğinden ve kışkırtmacı olmadığından bu derbide pek kavga yoktur. Zaten bu derbiyi çoğu kişi bilmemektedir. Ve İrlandalılar kesinlikle ve kesinlikle kendi liginin futboluna bakmaz ve futbola ilgilenmezler. Hollanda Ligi Ajax. Aslında Hollanda Ligi'nde her ne kadar Ajax'a denk ya da daha iyi olmasa da Ajax gücüne yakın iki takım ve bunların maçları, bu üçlünün maçları aslında bir derbidir. Hollanda derbisi. Ve bir tanesi P S V iken diğeri ise Feyenoord'dur. Hollanda Lig'in en heyecanlı ve en büyük derbisi P S V ile Ajax derbisidir. Feyenoord Ajax ise Hollanda Lig'in en büyük ikinci derbisidir. Finlandiya Ligi Kups.
Kups'a rakip olacak güçte sadece Helsinki var. Kups'a H J K Helsinki Finlandiya Lig'in tek derbisidir. Sizlere söylememe gerek yoktu aslında ama puanı düşük ve genelde gelişmiş, ay gelişmiş ne ya, gelişmemiş ülkelerin liglerindeki takımlar, daha doğrusu pardon, ligin heyecanı yoktur. Heyecanı olmadığı kadar sadece bir tane, bir iki tane derbisi olur. Süper Lig Fenerbahçe. Şimdi neden Fenerbahçe? Şimdi Galatasaraylı, Beşiktaşlı ve Trabzonspor arkadaşlarım bana kızacaktır. Ancak iki sene üst üste ve senelerdir Fenerbahçe çok büyük bir şikelere maruz bırakılıyor. Ya yürü git diyeceğinize eminim. Gerçekten saçma sapan pozisyonlar verilirken Fenerbahçe neredeyse artık kötüleştirmeye çalışıyorlar. Ancak şikeler olmasaydı Fenerbahçe iki sezon üst üste şampiyon olmuştu. Hatta üç. Ve o değil, bin dokuz yüz elli dokuz yıl öncesinde, yani Süper Lig kurulmadan önce ezici bir farkla şampiyon olmuştu. Ve dokuz şampiyonlukla bin dokuz yüz elli dokuz yılı öncesinde en çok şampiyon olan takım olmuştu. İkinci sırasında Beşiktaş ve üçüncü sırasında ise Galatasaray olabilir. Ancak Galatasaray'ın bin dokuz yüz elli dokuz yılı öncesinde sadece bir şampiyon olduğunu belirtelim. Herkese görüşürüz arkadaşlar. Evet, sizlere hikaye gibi anlattığımıza göre çok yoruldum arkadaşlar. Bunu bir seri haline de getiremem. Ancak seri haline getiremeyeceğime göre sizlere bu ligleri çıkardığımızda en değerli liglerde kral olmuş, ligi fethetmiş takımların hangi ülkenin ligini fethetmiş, onun bayrağını koyacağım. Altına da kim fethetmiş, onun takımın kim hangi takım fethetmiş, fetheden takımın logosunu bayrağın altına koyacağım. Umarım anlarsınız. Ve koymaya vazgeçtim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.